Sevgili dostlarım, emlak uzmanından sizlere yepyeni bir uygulama. Bundan sonra satılıklarımızı ve kiralıklarımızı Instagram'dan Emlak Uzmanı, YouTube'dan Emlak Uzmanı Selahattin Özgür kanalından rahat rahat izleyebileceksiniz. Anlaşılır yerinde tüm detaylarıyla birlikte sizlere daha iyi yatırım yapabilmemiz için fırsat sunacağız. Bugün fırsatların en güzelinden bir tanesini sunuyoruz. Yavuz Türk mahallemizde Ümraniye komşu olan 1027 ada iki parselde yaklaşık 3000 metrekare arsamızın üzerindeyiz. Sevgili dostlarım, inşaat firmaları, müteahhit firmalar ve yatırımcı kardeşlerimize çok önemli bir fırsat sunuyoruz. İster 500 metrekare, ister 1000 metrekare, isterseniz 2000 metrekare alabilme imkanı sunacağız. Buradaki imarımız emsalimiz 2'ye geliyor. Yani 100 metrekare tapumuzun karşılığında 200 metrekare inşaat hakkımız var. Ve biz metrekaresini 3500 TL'ye satıyoruz. 100 metrekare tapu aldığınızda 350 bin TL para vereceksiniz. Bunun karşılığında 200 metrekare inşaat hakkınız var. Kendiniz yaparsanız yaklaşık maliyeti iki dairenin 500 bin TL. 350 bin TL'de arsayı alıyoruz. 850 bin TL. Satış fiyatı en düşük bugün 1 milyon TL bir dairenin. Yani kazanç 1 milyon 150 bin TL. Parselimiz 64 bin metrekare. Parselimiz bölünüyor kardeşlerim. 2000, 3000, 5000 metrekare olarak parselimiz bölünüyor. Bir taraftan da Üsküdar'da Kent AŞ. Üsküdar'ımızın kurumsal firması olan Kent AŞ de kat karşılığı için talep topluyor. Hangisi olursa olsun çok büyük kazanç sağlıyoruz. Buradan kıymetli müteahhit firmalarımızı da sunuyoruz. İstanbul'un neresinde olursa olsun dairelerle takasa varız. Emlak uzmanı sizlere büyük fırsat sundu.